Yine değerli izleyicilerimiz bir müzayede haberi var. Fransa'nın son kraliçesi Marie Antoinette'e ait bir ayakkabı 43.750 avroya alıcı bulmuş. Topuk uzunluğu 4.7 santimetre, 36 numaraymış değerli izleyicilerimiz. Ciddi paraya satılmış. Ayakkabı kraliçenin baş hizmetçisinin akrabaları tarafından nesilden nesile saklanmış. İlginç, bu da ilginç bir haber, bir ayakkabıya 43.750 euro. Yani bir güvercine 1.6 milyon eurodan sonra bu biraz hafif geldi. 43.750 avro. Saygıdeğer izleyicilerimiz, koronavirüs maalesef insanlığı esir almış vaziyette. Kısıtlamalar artıyor. Vaka sayıları bir artıyor bir düşüyor ama koronavirüs yakın zamanda biteceğe benzemiyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı da hızlı bir şekilde yükseliyor. Almanya'da bir günde hayatını kaybeden insanların sayısı artık 300'lerle anılıyor. 300'leri geçmiş vaziyette. Yoğun bakımdaki hasta sayısı artıyor. Yoğun bakım kapasiteleri de Avrupa'nın pek çok ülkesinde neredeyse dolmak üzere. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da bir gün içerisinde ölen insan sayısı ne dedik? 300'leri geçti. Bugüne kadar Almanya'da hayatını kaybedenlerin sayısı da 13.000'i geçti ve gelinen noktada yoğun bakımdaki hasta sayıları da artık 4000'lere doğru gidiyor. Ülkede, Almanya'da toplam yoğun bakım yatak sayısı 33.000. Bunun yaklaşık 4.000 tanesi koronavirüsle ilgili hastaları tarafından doldurulmuş vaziyette. Vatandaşlarımız içerisinde yaklaşık 450 kişi maalesef hayatını koronavirüs nedeniyle Almanya'da yitirdi. Bu sayının daha da üstünde rakamlar gelmeye devam ediyor. Netleştikçe biz de bunları sizlerle paylaşacağız. En çok vatandaşımızın hayatını kaybetmiş olduğu bölge Kuzey Ren-Vestfalya bölgesi. Bu bölgede yaklaşık 1 milyon Türk vatandaşı yaşıyor. 1 milyon vatandaşımız içerisinde bugüne kadar en çok hayatını kaybedenler de Köln'de değerli izleyicilerimiz. Maalesef üzücü bir tablo. Bu tablo önümüzdeki günlerin daha da kötü geçeceğine benziyor. Peki Almanya'daki diğer gelişmeler neler? Avrupa'daki diğer gelişmeler neler? Koronavirüsle ilgili haber merkezimize gelen haberler neler? Bunların hepsini tek tek size aktaracağız. Bunun yanı sıra ekonomi, iş, sağlık ve diğer pek çok alandaki Avrupa'daki gelişmeleri, Almanya'daki gelişmeleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım saygıdeğer izleyicilerimiz. Koronavirüsle ilgili olarak bugün Berlin sokakları karıştı. Berlin'de bugün bir yasayı protesto ettiler. Ne yasasıydı bu değerli izleyicilerimiz? Enfeksiyon koruma yasası.
Salgın dönemlerinde hükümetin daha hızlı hareket etmesini sağlayacak olan bir yasa bugün parlamento binasındaydı. Bu konuşuldu, tartışıldı ve yasalaştı bu tasarı ve bunu dışarıda binlerce Alman protesto etti. Önce Brandenburg kapısının orada buluştular. Oradan da parlamento binasına gitmek istediler. Ancak polis buna engel olunca ortalık bir anda savaş alanına döndü. Polise taş, sopa, havai fişek vesaire gibi maddelerle saldıran bu göstericilere polis de ciddi anlamda sert tepki gösterdi. Tazyikli suyla engellemeye çalıştı. Pek çok kişiyi de tutukladı, gözaltına aldı. Gelinen noktada yasa, daha doğrusu tasarı yasalaştı. Artık hükümet enfeksiyon hastalıkları ile ilgili olarak daha hızlı hareket edebilecek. Bu yasa bu şekilde. Protestocular ne diyor? Protestocular da şunu söylüyor. Bu yasa şeffaf değil. Hükümete çok sayıda yetki veriyor. Bu da demokrasiye uygun bir yasa değil deniliyor değerli izleyicilerimiz. Berlin sokakları gerçekten uzun zamandır böyle bir karışıklık görmemişti. Yaklaşık 7-8 bin kişi toplandı ve bir anda ortalık savaş alanına döndü saygıdeğer izleyicilerimiz. Tabii bir tarafta tepkiler var. Bir tarafta da hükümet koronavirüsle ilgili mücadele etmeye devam ediyor. Özellikle eyalet başbakanlarıyla Federal Hükümet Başbakanı Sayın Merkel arasında çok ciddi sorunlar var değerli izleyicilerimiz. Bildiğiniz üzere Merkel eyalet başbakanlarıyla video konferans yöntemiyle bir toplantı gerçekleştirdi. Ancak gelin görün ki Merkel'in gücü eyalet başbakanlarına yetmedi. Hiçbir karar alınamadı. Merkel'in şunları yapalım, bunları yapalım diye ortaya sürmüş olduğu tekliflerin hiçbirisi hiçbir şekilde itibar görmedi. Hatta ciddi tartışmalar yaşandı. Nitekim Berlin Eyalet Başbakanı ile Merkel arasında bir döner tartışması oldu. Merkel Berlin Eyalet Başbakanı'na parklarda, caddelerde döner yiyenler var. Yeteri kadar siz önlem almıyorsunuz, takip etmiyorsunuz deyince Müller de kendisine cevap verdi. Ben akşamları diyor dolaşıyorum. Sokaklarda, parklarda ne pizza yiyen var ne de döner yiyen var diye bir tartışma gündeme geldi. Yani sözün özü şu değerli izleyicilerimiz, Almanya'da karar almak çok zor. Eyalet başbakanları bir kısmı kararların daha da sertleştirilmesi gerektiğini söylüyor.
Ama bir kısmı ise bu kadar yeter, artık insanlar sıkıldı yorumunu yapıyor. Bu nedenle de Merkel hiçbir şekilde karar alamıyor değerli izleyicilerimiz. Nitekim biliyorsunuz okullar açık. Okulların pek çok eyalette kapalı olması gerektiğini söyleyenler var. Bir kısmı ise hayır açık kalsın diyorlar. Yani öylesine bir durum ki işin içerisinden hükümet başkanları, devlet başkanları dahi çıkamıyor. Merkel karar alamıyor. Net bu görünen bir tablo. Okul dedik bakın. Çocuklar arasında artık koronavirüsle ilgili ciddi rakamlar var. Yaklaşık 300 bin öğrenci şu anda Almanya'da karantinada. Yaklaşık 30 bin öğretmen de karantinada. Bu rakamlar ortada olmasına rağmen okullar kapatılmıyor. Kapatılması istenmiyor. Eğitimin bir şekilde devam etmesi isteniyor. Örneğin bir sınıfta vaka çıktı, bir çocukta koronavirüs çıktı. Sadece o sınıfı kapatıyorlar. O sınıftaki öğrenciler evlerinde karantinaya giriyor ama okul devam ediyor. Şimdi çocukları engelleyebilmek, çocuklarla bu konuda hani anlaşabilmek çok zor. Çocuk bu adı üzerinde. O nedenle bu çocuklar evlerine geliyor ya da otobüse, minibüse neyse işte metroya biniyor. Bu virüsü yaymaya devam ediyor. Milyonlarca öğrenci hareket halinde. Oradan oraya gidiyor, eve gidiyor, okula gidiyor, metroya biniyor, otobüse biniyor, servise biniyor. İşte bu nedenle okulların da kapatılması gerektiğini söyleyen çok ciddi oranda bir kesim var Almanya'da saygıdeğer izleyicilerimiz. Şimdi şöyle bir tablo var. Kasım ayının sonuna kadar 2 Kasım tarihi itibariyle alınan bu önlemler devam edecek. İşte restoranlar sadece paket servisi yapabiliyor. Pek çok işletme kapalı. Ama gelinen noktada vaka sayıları ve hayatını kaybeden insanları gördüğümüzde bu önlemlerin yetersiz olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bakın Almanya'da vaka sayıları 20 binleri geçiyor. 15-20 bin aralığında gidiyor ama bir bakıyoruz 23-24 bin oluyor. Bu rakamlar bir ay önce 1500-2000'di. Yani virüs şu anda çıldırmış vaziyette. Almanya'yı, Avrupa'yı, Fransa ya da diğer ülkeler hiç fark etmiyor. Dünyanın dört bir yanını kasıp kavuruyor. O nedenle önümüzdeki günlerde değerli izleyicilerimiz daha sıkı tedbirler gelebilir. Çünkü daha kış ayları yeni başladı. Önümüzde 4-5 ay var. Bu 4-5 ayda inanın bana günlük vaka sayıları bu şekilde giderse Almanya'da çok rahat 100 bini bulacak.
Yani daha başlangıç olmasına rağmen şu anda filyasyon ekipleri, yani virüs taşıyan insanların bu virüsü kime bulaştırdığını takip edemiyor. %50 oranında Almanya'da takip yok. Yetişemiyorlar. Şimdi değerli izleyicilerimiz, tabii Almanya'da en çok sorulan sorulardan bir tanesi de özellikle Almanların Noel ne olacak, kutlamalar olacak mı, ailelerimizle beraber geçirebilecek miyiz diye. Bununla ilgili olarak Merkel geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. Ben herkesin sevdikleriyle bir arada olmasını istiyorum demişti. Ama gelinen nokta Noel'le ilgili olarak durumun biraz sıkıntıda olduğunu bizlere gösteriyor. 25 Kasım tarihinde Merkel eyalet başbakanlarıyla tekrar bir araya gelecek, durumu değerlendirecek ve bu Noel ya da diğer işte kutlamalarla ilgili karar alınacak ama gidişat olumlu yönde değil değerli izleyicilerimiz. Bavyera Eyalet Başbakanı Markus Söder bir açıklama yaptı. Ne dedi Markus? Hemen bakalım. Vakaların yayılmasını önlemek için sosyal temasın daha fazla sınırlandırılmasını, okullarda alternatif ders imkanları üzerinde düşünülmesi gerektiğini ifade etmiş. Ayrıca okullar ve yuvalar da mutlaka açık kalmalı diyor. Markus Söder şunları ifade etti değerli izleyicilerimiz. Çok açık ve daha sıkı kurallardan yana olduğumu söylemeliyim. Korona vakaları sayılarını düşürmek için mevcut önlemlerin yeterli gelmediği herkes tarafından görülüyor. Sosyal temasın kesinlikle daha fazla sınırlandırması gerekeceğine inanıyorum. Okulların da virüsün yayıldığı yerler olduğu izlenimi taşıdığını aktaran Söder, bu nedenle değişik olarak yüz yüze eğitim ve uzaktan ders alternatifleri üzerinde düşünmek gerekiyor. Yani Bavyera Eyalet Başbakanı Markus Söder şunu söylüyor. Okullar evet bunu yayıyor ama uzaktan eğitim olmalı ya da yüz yüze de farklı alternatifler bulunmalı diyor. Yüz yüze de farklı alternatif maalesef mümkün değil. Bir şekilde çocuklar birileriyle bir araya geliyor. Sınıfları ikiye bölebilirsiniz, üçe bölebilirsiniz. Ama bir şekilde yine sosyal temas söz konusu.